Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir kitap videomuzla da karşınızdayız. Pardon, <laughs> sesim kısık geldi. Bu kitabımızın adı Vücudumuz. Biraz bebeksi bir e, şeyi karton görseli varsa hiç öyle düşünmeyin. Çünkü içinde muhteşem bilgiler, muhteşem bilgiler var. Vücudumuzun iç organları, vücudumuzda neler var, numarandı, vücudumuzun numaraları ne? Şimdi size bir göstereyim için şöyle vücudumuz. Şöyle. Herkes doğduğunda şöyleydi bakın. Tarif etmeyeyim, aldığınızda sürpriz olur size. Şöyle. Burada saç şekillerimiz var. Sizin saçınız hangisi? Düz mü? Dalgalı mı? Kıvırcık mı? Yoksa bu neydi ya? <laughs> İkisi de kıvırcık. Yoksa olmayabilirdi. Neyse. Benim saçım düz. Bir sürü bilgilerimiz var. Elimizin, tüylerimizin bir sürü bilgisi burada. Örneğin bir dakika, bir sayfamı atladım. Evet. Kaç tane dişimiz var? Süt dişlerimiz kaç tane var? A- dişlerimiz çıkınca şunlar gibi azı dişlerimiz kaç tane olacak? Damağımız, küçük dilimiz, onları gösteriyor. Ve işte asıl en sevdiğim kısım. Normal bir insan gibi görünüyor değil mi? Ama aslında öyle değil. Bakın. Benim en sevdiğim kısım. Eskiden ben doktorculuk oynuyordum. Sonra annem de geliyordu benim buram ağrıyor falan. E, ya da bilgilendirmek istiyorsanız ya da bilmek istiyorsanız diyelim ee, ım, diyelim şu çocuktan göstereyim. Şuranın, şuranın, e, oraları biliyorsunuz. Diyelim şuranız ağrıyor ama oranın neresi olduğunu bilmiyorsunuz. Sonra kitabı hemen açıp Sizin şuranız mı ağrıyormuş? Bakın sizin şuranız mı ağrıyormuş? Orada hangi numara varsa kırk yedi buradan hemen bulabilirsiniz. kırk yedi, kırk yedi, kırk yedi, kırklar. He, işte uyku, uy, bir dakika okuyamadım pardon. Neredeydim? Uyluk kemiği. Uyluk kemiğiymiş adı. Böyle kendinizi de bilgilendirebilirsiniz. Ailenizi ya da arkadaşlarınızı da bilgilendirebilirsiniz. Bu da kalplerimizin şekli. Yani çok güzel bir kitap. Kesinlikle öneriyorum. Bu kitabımızın e, sahibi yani markası Marsık kitapmış. Çok severek aldım. Yüz kere okudum yani. Bu kaç yaş için diyorsunuz? Her videomda dediğim gibi. Öğrenmenin yaşı yoktur. Ve bazı kitaplarımızda böyle bilimler olduğu için bunun da gene okuma yaşı yok. Yani ama eğer böyle biliyorsanız böyle on ya da dokuz yaş için geçerli olabilir. Ama eğer bilmiyorsanız sınırsız yani. Bunu alanlar çok beğeniyor. Yani bir daha söylüyorum markasını. Marsık. Çok severek kaldım. Marsık Yayıncılık İlk Kitaplarım dizisi. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir. Bye bye. Yeni videolarımda da karşınızda olacağım. Ve eğer beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.